Zedekiya mağarasında mason toplantısının resimleri var mı sende?
Var. Gösterebiliriz.
Göster. Bak o ışık sembolik olarak Hızır'ın ışığı olarak gösteriliyor. Mağaradaki toplantı. Ayrı ayrı göster. Evet. Yani Hızır'ı temsilen yapılıyor. Hazreti Süleyman'ın e, mescidindeki, Hazreti Müslüman, Hazreti Süleyman'ın sarayındaki yer dekorudur o damalı taş. E, onu göster. O yaklaştır. Evet, bulanıyor orada görüntü ama o damalı e, karo e, Hazreti Süleyman'ın süslemesinde kullandığı sistem. Kudüs'te Zedekiya mağarası, e, mağarasında Mescid-i Aksa avlusunun altında bir mağara. Mescid-i Aksa avlusu var ya, gördünüz. O avlunun altında. İyice yerin altında.